Evet arkadaşlar, bugün közleme pizza yapıyoruz. Eminim ki bir kere deneseniz vazgeçilmez pizzalarınızın arasında yer alacaktır. Böyle kapya biber, domates, sarımsak, soğan, yeşil biberi bu şekilde doğruyoruz. Ondan sonra doğradığımız sebzeleri fırın tepsimizin içerisine alıp çok az yağ, kekik, pul biberi ve tuz atıyoruz üzerine. Fırınlıyoruz. Fırınlanan sebzelerimizi bir kap içerisine alarak isterseniz blender yardımıyla ezebilirsiniz. Ben bu şekilde ezdim. Püre kıvamına gelinceye kadar şöyle ezmeye devam ediyoruz. Dinlenmeye bıraktığımız mayalanan hamurumuzu incecik bir hamur açıyoruz. Hazırladığımız sosumuzu fırınlanmış sebzeleri bu şekilde üzerine yayıyoruz. Her yere eşit bir şekilde gelmesine dikkat edelim. Hamurumuzun şişip kalın bir hamur olmaması için şöyle çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Ne kadar delik açarsanız o şekilde incecik pizzalar elde edersiniz. Üzerine kaşar peyniri, sucuk, kekik ve pul biberi döktüm. Ekstra eklemek istediğiniz bir şey olursa ekleyebilirsiniz. Şöyle fırından çıkmış halini görüyorsunuz. O kadar enfes bir lezzeti var ki kesinlikle denemelisiniz.